Google haritaları kullanarak Kuzey Kore çevresinde bir gezintiye çıkarsanız, Kumkang Dağ Limanı'nda duran uzun ve beyaz bir dikdörtgen görürsünüz. Bu gördüğünüz şey ne bir süper yat ne de bir gemi. Bu dünyanın ilk yüzen oteli. İsveç'te tasarlandı, Singapur'da inşa edildi, Avustralya'da açıldı ve ardından önce Vietnam'a sonra da Kuzey Kore'ye taşındı. Bu 7 katlı otel 10 yıl içerisinde 15.000 kilometre yol kat etti. Bob Tarka isimli bir adam 80'li yılların başında Avustralya'nın büyük set resifinden çok da uzakta olmayan Townsville kentine turist çekmeye karar verdi. Tarka eskiden profesyonel bir dalgıçtı ve resife zarar vermeden burayı turistlere gösterebilmenin bir yolunu bulmak istiyordu. Tarka ilk başta zemini camdan yapılmış bir katamaranla turistler için turlar düzenliyordu. Ama daha sonra turistler kıyı boyunca çapa atmış yolcu gemileri sayesinde bu resifin üzerinde konaklayabilmeye başladılar. Fakat bu fikir çok pratik olmadığı için pek tutmadı. Tarka birkaç ay sonra işleri biraz daha büyüttü ve dünyanın ilk yüzen otelini yapmaya karar verdi. İsveçli bir şirket kendisiyle iletişime geçtiği sırada fikrini nasıl hayata geçirebileceğini düşünüyordu. Bu şirket petrol kuleleri için yüzen yatakhaneler yapmakta uzmanlaşmıştı. Yaptıkları görüşmelerin sonunda yüzen otel için de aynı teknolojiyi kullanmanın harika olacağına karar verdiler. Bu noktada Singapur'daki bir şirket devreye girdi ve yenilikçi oteli 20 milyon dolara yapmayı üstlendi. Günümüzde olsa fiyatı 2 kat daha pahalı olurdu. Hırslı projenin sorunları da burada ortaya çıkmaya başladı. Sözleşmedeki bazı sorunlar nedeniyle teslim süresi yarım seneden fazla uzadı. Yüzen otel yolcu gemilerinin aksine kendiliğinden hareket edemiyordu. O yüzden tüm aksaklıklar giderilip hazır hale geldiğinde büyük bir yük kaldırma gemisi oteli Avustralya'ya kadar 4000 kilometre boyunca sürükledi. Tabii bu süre zarfında haber piyasaya yayılmıştı bile. Günümüzde dünyada birbirlerinden farklı çeşit çeşit yüzen otel var. Fakat unutmayın, burada 80'lerden bahsediyoruz. Bu otel o zamanlar bir ilkti ve devrimsel bir fikirdi. Bu nedenle insanlar aylar öncesinden odalarını ayırtmışlardı. Bir sürü büyük otel zinciri de buranın işletmesini almak istiyordu. İhaleyi Four Seasons kazandı. Yani otelin gelişi için artık her şey hazırdı.
John Brower Yüzen Resif Oteli 1988 yılının başında Townsville'e ulaştı. Oteli sabit tutabilmek için 6 tane devasa çapa kullanılıyordu. Burası herkesin ölmeden önce gidilmesi gereken yerler listesine girecek bir yerdi. 200 tane son teknoloji yatak odası, 100 koltuklu bir tiyatrosu, taze deniz mahsulleriyle dolu harika restoranlar, bir helikopter pisti, kütüphane, oyun odası, gece kulübü, sauna, tatlı su dolu bir yüzme havuzu ve hatta dışarıda yüzen bir tenis kortu bile vardı. Ve elbette en göz alıcı kısmı büyük set resifini izlemek olacaktı. Konuklar sabah kahvelerini içmek için odalarından çıkıp bu nefes kesen manzarayı panoramik olarak önlerine seren bir asansörle aşağı inebileceklerdi. Ardından cam zeminli bir denizaltıyla resifi gezebilecek ya da isterlerse okyanusun ortasında yüzmek için direkt suya atlayabileceklerdi. Suya girme fikrinden pek hoşlanmayanlarsa otelin içerisindeki su altı izleme bölgesinde zaman geçirebilecekti. Ziyaretçiler burada renkli mercanları, dev midyeleri, resif köpek balıklarını, mavi deniz yıldızlarını ve sayısız büyüleyici okyanus canlısını izleyerek saatlerini harcayabilecekti. Bu hayalden sadece bir adım uzaktayken doğa ana devreye girdi ve açılışa damgasını vurdu. Saatte 100 kilometreye ulaşan tropik bir fırtına bölgeyi etkisi altına aldı. Fırtına yüzme havuzunda ciddi hasara yol açtı ve su altı gözlem evini batırarak ziyaretçilerin ulaşımı için kullanacakları tekneleri mahvetti. Her ne kadar bu aksaklıkların üstesinden hızla gelinmiş olsa da meydana gelen gecikme otelin sahiplerine milyonlarca dolara mal oldu. Oteli kış mevsiminde açmaya karar vermişlerdi çünkü bunun kuzey yarımkürede güneş hasreti çeken turistler için harika bir tercih olacağını düşünmüşlerdi. Yüzen otel %85 doluluk oranıyla nihayet Mart 1988'de açıldı. Geceliği 1100 dolar olan fiyat etiketi bile hevesli dalgıçları korkutmaya yetmedi. Ayrıca bu kişiler kıyıdan 65 kilometre uzaklıktaki otele ulaşmak için 90 dakikalık tekne yolculuğuna 120 dolar ödemek zorundaydı. Alternatif olaraksa bunun iki katı fiyatına 20 dakikalık bir helikopter yolculuğunu da seçebiliyorlardı. Fakat bu kadar çok para bile yüzen oteli su üzerinde tutmaya yetmeyecekti. Otelin sahipleri resif bölgesinin çevresel standartlarını koruyabilmek için çok ciddi miktarda para harcamak zorundaydı. Geminin gövdesinde sıradan ucuz bir boya kullanamazlardı. Atıklarsa resiften kilometrelerce öteye boşaltılmadan önce işlenmek zorundaydı. Çöplerin tamamı ise ana karaya götürülmeliydi. Hatta deniz araştırmacıları için bir laboratuvar açarak otelin deniz kuşlarına herhangi bir zararı olmadığını bile gösterdiler. Tüm bu çabalar yine de resifin ömrünü korumasına yetmedi ve büyük bir kısmı deniz yıldızları tarafından yenildi. Arada sırada yaşanan zor hava koşulları rezervasyonların iptaliyle sonuçlandı. Fırtınalar ne teknelerin ne de helikopterlerin konukların ulaşımını yapmasına izin veriyordu. Otele varmayı başaranlarsa beklentilerinin karşılanmadığından şikayet ediyorlardı.
Bazılarını deniz tuttu, bazıları ise sadece sıkılmıştı. Çünkü gemide tüple dalma ve şnorkelle yüzme haricinde yapılacak pek bir şey yoktu. Otelin eski çalışanlarından birinin söylediğine göre helikopterlerle getirilen pizzalar bile konukları etkilemiyor ve neşelendirmiyordu. Yani anlayacağınız otelin ihtişamı pek uzun sürmedi. Otel hiçliğin ortasında yüzüp durduğu için görebileceğiniz şeyler de sınırlıydı. Deniz, deniz ve biraz daha uzaklarda yine deniz vardı. Her yer denizden ibaretti. İşler daha kötü gidemez derken 1988'in Eylül ayında otelden birkaç kilometre uzaklıkta dalış yapan bazı konuklar 100.000 adet eski mühimmata rastladı. Bu olayın telafisi ne yazık ki mümkün değildi. Bunun üzerine iki kişilik odaların gecelik fiyatını 130 dolara düşürmelerine rağmen doluluk oranı %25'i geçmedi. Otelin sahipleri inanılmaz derecede para kaybediyordu ve bu nedenle şirketlerini 1989 yılında bir Japon şirketine satmaya karar verdiler. Yüzen otel Avustralya kıyılarında bir senesini doldurmadan Vietnam'ın güneyindeki Ho Chi Minh şehrine gitti. Vietnam o yıllarda bir turist patlaması yaşıyordu. Fakat yabancı konukları ağırlamak için yeterli sayıda lüks konaklama imkanına sahip değildi. Yaklaşık 5000 kilometrelik yolculuğun ardından Vietnam'a varan oteli yerel motiflerle süslediler ve adını Saigon Yüzen Otel olarak değiştirdiler. Bölgenin en popüler gece eğlencesi mekanlarından biri haline gelen otele yeni diskolar eklendi. İyi eğitimli 400 çalışan da hem odaların hem de otelin temizliğini ve rahatlığını sağlıyordu. Otel 9 yıl boyunca herkesin gözde mekanı olmaya devam etti. 1997 yılına gelindiğinde Ho Chi Minh bölgesindeki lüks otellerin sayısı artmıştı. Yabancı şirketler de havalı ve pahalı görünen yeni oteller inşa etmişti. Yüzen otelin sahipleri birkaç yıl daha bu rekabette yer almaya çalışsalar da nihayetinde vazgeçtiler. Otel ismi Hyundai Asan olan ve kuzeyde yatırım projeleri yapan bir Güney Kore şirketine satıldı. Sonra tadilat için kısa süreliğine Singapur'a götürüldü. Buradan da yeni evine Kuzey Kore'nin turistik bir bölgesi olan Kumkang Dağı'na getirildi. Adı bir kez daha değiştirildi ve hem Kuzey hem de Güney Koreliler arasında inanılmaz derecede popüler bir yer haline geldi. Bu iki ülke arasındaki ortak turizm deneyi esnasında gerçekleşti. Bu sayede birbirini yıllardır görmemiş aileler buluşabiliyordu. Otel 8 yıl boyunca ihtişamını sürdürdü ve başkenttekilerden bile daha fazla üne kavuştu. Ne de olsa hem modern hem de konforluydu. Elbette artık yüzme havuzu ve tenis kortu yoktu ama yeni yapılan oyun evi bunu telafi etmişti. İşler bu tarihi yüzen otel için sonunda iyi gitmeye başlamıştı. Ta ki 2008 yılına dek. O sene yaşanan talihsiz bir olay her şeyi mahvetti.
Tüm turlar derhal sonlandırıldı. O günden beridir de kullanılmadan paslanmaya terk edilmiş olarak bekliyor. Ülke oteli tekrar eski haline getirmeyi planlıyor. Fakat ne yazık ki talihsiz otel bu yenilemeyi göreceğe benzemiyor. Çünkü yetersiz ve eski olmasının yanı sıra ulusal kimliğinin olmadığı söyleniyor. Yıpranmış boyaları, boş ve sessiz odalarıyla yüzen otel, bir zamanlar dünyanın gözlerini üzerine çevirdiği devrimsel nitelikte bir cazibe merkeziyken artık tamamen yok olmadan önce son günlerini yaşıyor.